Merhaba arkadaşlar. Bugün yapboz oyunu oynuyoruz ve T R T Çocuk kahramanlarıyla. Evet, karakterlerimiz geldi. Evet. Ve şimdi bakalım nasıl oynayacağız? Olamaz, kayboldu. Bu kimin kafasıymış? Hayır. Aa. Bu hiç değil. Ve bu. Bu mu? Hayır. Evet. Evet. Bu mu? Hayır, bunun ayağı değil. Bunun da ayağı değil. Bunun da ayağı değil. Aha, ama bunun ayağıymış. Yay, bunun ayağı değil. Evet, bunun ayağı. Evet. Peki kolu? Hayır. Bu kolu, bunun kolu değil. Bunun da kolu değil. Evet, bunun kolu. Tabii ki de bu olacak. Bu kimin kolu? Hayır, bunun değil. Bunun mu? Evet. Bu aynı onun koluna benzedi. Bu evet. Yay. Bu kimin gövdesi? Hayır, bunun değil. Bunun da değil. Ve bunun. Yaşasın, ilk karakter tamamlandı. O da Bombo. Bu tamamlandı Bombo. Ve İbi de tamamlandı. Ve Hoppa da tamamlandı. Evet ve karakterler hazır. Güle güle.